Bunu Pip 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 pip.
Dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bunlar yüz yıl önce görünen şeyler.
Hocam burada. Hocam.
O taşı kaldıralım.
Ömer ya.
Hocam göründü.
Hocam burada.
Ecrin hocam Ecrin hocam göründü.
Pip pip pip. Pip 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 pip.
Dikkatli çalışalım arkadaşlar. Bunlar bin yıllık eserler.
Zincir gibi bir şey gözüküyor.
Durun.
Arkadaşlar güzel çalışalım.
Abi, abi dur abi abi yavaş.
Arkadaşlar bir dakika.
Elin hocam bence oralarda bir şey yok. Boşu boşuna kazıyorsunuz.
Arkadaşlar bir dakika.
Ecrin hocam çıkarıyorum yavaş yavaş.
Çıkartın. Yavaş yavaş arkadaşlar.
Yavaş yavaş.
Hocam biraz kazar mısınız bazıları? Çıktı hocam.
Aa burada hocam. Hocam.
Bir tane daha tarihi eser.
Hocam.
Hocam burada göründü hocam. Burada göründü hocam. Burada göründü.
Mişa dit dit. Dit dit dit. Hocam burada da bir şeyler var.
Au.
Ecrin hocam buralarda da bir şey yok.
Ya.
Pip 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 pip.
Bunların ne olsun?
Burada da mı bir şeyler var?
Burada burada.
Evet hocam. Dikkat etmeliyiz arkadaşlar.
Bakalım. Güzel çalışın. Dikkatli çalışın.
Alayım
Hayır, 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 hayır. Dikkatli çalışın. Sa- Narin çalışın arkadaşlar. Açın, Ömer yapma, Ömer yapma. Arkadaşlar narin çalışalım, güzel çalışalım.
Tamam hocam.
Ee, tamam şimdi az daha bunları kazarsak şurayı kazalım. Şurayı da
Bir dakika, hayır, bir dakika. Güzelce. Bunlar bin yıllık tarihi eserler çünkü. Mustafa. Bir dakika çıkıyor, bir dakika.
Hocam çıkardık.
Bir tane daha tarihi eser.
Çok değerli bir eser buldum.
Mustafa hocam Ecrin Hoca buralarda
Evet.
Bir şey bulduk.
Ben burada bulmuştum ama. Şey verir misin?
Yavaşça lütfen. Bunlar tarihi eser.
Hassasça.
Dikkat olmalı, dikkat etmeliyiz.
Hassasça.
Dikkat edin arkadaşlar. Onlar bin yıllık tarihi eser.
Müzeye konulacaklar.
Yavaş çalışın. Yavaş çalışın. Ömer bir dakika versene. Bir çıksana Mustafa. Bir dakika çıksana.
Ömer'e baksana.
Mustafa bir ver. Ömer bir ver. Ömer bir ver.
Lan gelip geçen buldum. Hocam ucu göründü.
Hocam göründü.
Bir dakika, bir dakika ya. Ömer Allah. Kaz Ömer kaz kaz kaz.
Yavaşça, yavaşça.
İşte Ömer'in. Yavaş kazın arkadaşlar. Bunlar değerli tarihi eserler.
Oo.
Ömer yavaş. Ömer.